Gerekli şeyi zaten yönetimimize verdik. E, transfer çalışması biraz daha özel bir şey. Yani e, tam olarak burada ben yani kim olursa olsun, hangi takım olursa olsun, hangi hoca olursa, hangi başkan, hangi yönetici e, transfer nasıl gittiğini dışarıya söylüyorsa zaten bir yanlış yapmış oluyoruzdur. O yüzden yani transferle ilgili bence biraz daha gizli kalması gerekiyor. Ama bizde çok e, açık bir şekilde her şey ilerliyor. Türkiye'de özellikle bakıyorsunuz herkes her şeyi biliyor. O yüzden yani burada istediğimiz mevkiler belli, görüştüğümüz oyuncular var. En kısa zamanda tabii ki bu mevkileri değerlendireceğiz. Kampa katmaya katacağız ama e, dediğim gibi yani bizim için bir gizliliği olmayan bir şey. Zaten bazen biz sizden okuyoruz yani. E, bakıyoruz yani sosyal medyada çıkmış. Yani ondan sonra gerçek oluyor. O yüzden e, biraz daha gizli gitmesi gerekiyor gerçekten. Yani transfer çalışmalarının daha gizli bir şekilde gitmesi gerekiyor. Burada da yani kendi içimizde de değerlendirdiğimizde hep söylüyoruz. Bir sağ bek, yani Doue bunlardan adaylardan biri. üç dört tane adayımız vardı ama daha ön planda olan oyunculardan biriydi. Ama bir iki tane daha yine görüştüğümüz oyuncu var. Yani bu bir iki içerisinde çok net bir şekilde yani bitti demeden, bir transfer bitti demeden söylemek çok doğru gelmiyor. Ama istediğimiz, değerlendirdiğimiz, kadromuzda görmek istediğimiz oyuncular. Ee, yine orta sahada e, elimizde çok kaliteli oyuncular var ama bir tane daha oraya yine bizim kalitemizi arttıracak nokta atışı bir oyuncu almak istiyoruz. Yani burada da e, bütçemiz çok önemli tabii ki. Burada e, başkanımız, yönetimimizin hep söylüyorum e, bu transferde e, önemli bir bütçe ayırdığını ve bu transfer için e, en büyük fedakarlığı, gerekecek fedakarlığı yapacaklarını da e, biliyoruz. Bu da bizim için avantaj ama e, piyasa çok e, yüksek, yani böyle şey gibi bir şey alıyormuşuz gibi oldu ama yani genel olarak e, bu sene baktığımızda Arabistan daha başlamadı ama e, fiyatların bir sene önceye, iki sene önceye göre neredeyse iki katına ulaştığını, oyuncu fiyatlarının yani gitgide yükseldiğini görüyoruz. Ve bu dönemde yapılacak transferler tabii ki biraz daha zor oluyor. Yani ya çok büyük bir para vereceksiniz, kendi değerin üzerinde paralar vereceksiniz ya da e, bu pazarlığı sürdürüp e, kulüplerle görüşmek zorundasınız. Bunları devam ettireceksiniz. İnşallah dediğim gibi iki oyuncu da e, bizim için bir an önce biter. Ondan sonra da kadro yapımıza bakacağız. Yani hayırlısı olsun. Gerçekten e, çok demokratik bir seçim oldu. İki tane aday, e, iki adayın da yarışması bence futbol için, Türk futbolu için çok değerli. E, iki aday da kazanabilirdi. Yani burada bir demokrasi e, şöleni vardı, öyle söyleyelim. E, iki aday katıldı. Neredeyse birbirine yakın oylarla e, kazandılar. Ve gerçekten Türk futbolu için yeni bir e, Nefes, yeni bir kişi ve e, inanıyorum ki daha radikal bir şekilde e, Türk futbolundaki e, kararlar e, Türk futbolunu düzeltmek için, e, özellikle bu kaosun ortadan kalkması için veya bu kaosu yaratanları e, bir şekilde bu anlamda durdurmak için bence e, hayırlısı olsun. Yani büyük bir şans. Yani her şeye sıfırdan başlamak bence e, bu anlamda büyük bir şans. Herkesin iyi niyetli olduğuna inanıyorum. Bir önceki e, federasyon başkanı yönetiminin de çok iyi niyetli olduğuna ve Türk futbolu için bir şeyler yapmak istediğine inanıyorum. Ama e, bulunduğumuz ortamda, bulunduğumuz baskıda, bu kaos ortamında e, kim gelirse gelsin bu anlamda zorlanıyor. O yüzden e, radikal değişiklikler, e, tavırlar, davranışlar bence özellikle yani federasyonun kendi e, kimliğini, kendi kişiliğini e, kimsenin e, ayaklar altına almayacağı bir federasyon ve kimsenin e, federasyon üzerinde yani kendi yüksekten bakıp onu e, gerçekten küçük duruma düşürmeye çalışmayacağı bir federasyon e, yapısı istiyoruz. O yüzden Türk futbolu için de bunun hayırlı olmasını istiyorum. E, hepimiz için bir fırsat bu dediğim gibi. Yani e, tabii ki herkes iyi niyetli ama e, bu sıfırdan her şey başlayacak ama bu da e, bizim için de çok önemli. Yani bizim de hepimizin destek vermesi gerekiyor. Ben de hatalar yapıyorum, siz de hatalar yapıyorsunuz. Başkanlar, kulüpler, yöneticiler, hepimiz hatalar yapıyoruz. Yani doğrular yaparken hatalar da yapıyoruz. O yüzden Türk futbolunun geleceği için belki buradaki tansiyonu ne kadar aşağı çekersek, yani bunu sosyal medyadan e, götürdüğünüz sürece yani bu kaos, e, kavga, dövüş hepsi artacak. Çünkü biliyorsunuz milli takıma bile neler yapıldı sosyal medya üzerinden. Yani bu kulüpçülük olduğu sürece, herkes kendi e, penceresinden baktığı sürece Türk futbolu için zor bir dönem. Ama dediğim gibi burada biraz daha e, anlayışlı olup biraz daha Türk futbolunu düşünerek daha iyi şeyler yapabiliriz. Yani buna da e, kendim de birinci ağızdan, yani ben de buna destek olmam gerekiyor. Hepimizin destek olması gerekiyor. Ya ben her zaman özgürlükten yanayım. Yani Türk oyuncu, iyi Türk oyuncu zaten gelip oynuyor. Yani geçen sene de bunu ben söyledim. Yani zaman zaman dört, zaman zaman beş Türk oyuncuyla oynadık. Ee, Premier Lig'den gelen yedi tane oyuncu, mesela bizim Alanyaspor maçında e, kulübede bekliyordu ama Türk oyuncular oynuyordu. O yüzden yani Türk oyuncu iyiyse zaten oynar. Yabancı oyuncu iyiyse yabancı oyuncu oynar. Yani Türk yabancı diye ayırmak istemiyorum. E, bu anlamda da yani sorunumuzun e, yabancı veya Türk futbolcu ol, oynatmak olduğunu da düşünmüyorum. Yani sorunumuz çok net bir şekilde biz e, oyuncu yetiştiremiyoruz ve oyunculara oynama alanı veremiyoruz. E, oynama sahası belki veremiyoruz. E, iyi burada e, yetiştiriciler belki veremiyoruz. Yani burada bir düzenimizin olmadığı yerde biz doğaçlama bir şekilde futbolcu üretiyoruz ve bu oyuncular sonra oynasın mı oynamasın mı diye düşünüyoruz. O yüzden Temelden yapacağımız bir yapılanma Türk futbolu için, Türk sporu için de bu çok daha bence e, sağlıklı olacak. O yüzden yani ana sorunumuz kaç yabancı olduğu değil, e, biz oyuncuyu nerede yetiştireceğiz, nerede oynatacağız. Şimdi bugün benim kaç tane e, oyuncum var akademimizden, genç oyuncularımız. Yani benim bu oyuncuları oynatabileceğim bir lig yok. Yani ben bu oyuncuları aslında B takımı olarak bu liglerimizden ikinci veya üçüncü ligden bir yerde oynatabilsem ben bu oyuncuların gelişimini sağlayabilirim. Ama böyle bir lig yok, böyle bir lige giriş izni yok. Ya bu daha önce konuşuldu ama bu bir türlü bu izin çıkmadı. O yüzden böyle bir radikal değişiklik de yapılması gerekiyor. Yani demin de söyledim, yani radikal olarak değişiklikler yapılması gerekiyor. Türk futbolunun ileriye gitmesi için sorun yabancı oyuncu sayısı değil, bence yatırımlarımız. En son kamp ortamımız gerçekten çok güzeldi. Kaldığımız otel, antrenman yaptığımız saha, bizle ilgilenen, özellikle buradaki organizasyonu yapan Maç P R'a teşekkür edeyim. Güzel bir organizasyondu. Bir daha bir sonraki kampta da daha iyisini yapacağız inşallah.
Teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.